İzmir'e Dair T V ekranlarından merhabalar. Bir programda daha yine birlikteyiz. İkinci programımız olacak bu. Gel konuşalım dedik. Öyle olunca birçok dostum, birçok arkadaşımla birlikte olma isteği kendiliğinden gelişti. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. Ahmet Küçük. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Programımıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum davetimi kabul ettiğiniz için. Biz iş anlamında birçok alanda aslında birlikte iş üretmeye çalışıyoruz. Değer katmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Sizi tabii ki tanıyorum. Hem sivil toplum kuruluşlarında hem siyasetin içinde etkin ve yetkin bir kişisiniz. Ama madem programın adına Gel Konuşalım dedik, seyircilerimizle birlikte, izleyicilerimizle birlikte bugün biz Ahmet Küçük'ü tanımak isteriz aslında.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet, Ahmet Küçük, e, Ardahan doğumlu. Daha sonra işte İç Anadolu'da, Ankara'da büyümüş. Okullarını İç Anadolu'da bitirmiş. Daha sonra memur olmuş. İşte o yirmi dokuz yıl memuriyet hayatı geçirmiş. Bu süreç içerisinde yaklaşık on üç ilde görev yapmış, aktif olarak, e, yaşayarak görev yapmış bir insanım.
Oo.
Evet.
O zaman e, değişikliğe uyum sağlamakta kabiliyetiniz son derece fazladır diye düşünüyorum.
E, siz aslında tecrübe ediyorsunuz bunu. Çok yüksek bu.
<laughs> Evet.
Çok yüksek bu. Dolayısıyla her bölgede, işte Karadeniz'de, İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da, Trakya'da, e, Batı'da, her, her bölgede çalışınca birçok şeyi tecrübe ediyorsunuz. Yaşam, e, tabii ki canım, doğum yerimiz asla o değişmiyor.
Ama yine de Ardahanlıyız. <laughs> Peki.
Daha sonra memuriyet hayatımızdan sonra iki bin yedi yılında ben, e, İzmir'e geldim. Bundan önceki planlarımız bizim başka bir yerde yerleşmekti ama İzmir'i görünce ben İzmir'e aşık oldum. E,
Her görüp e, kalanlardan oldunuz, değil mi?
evet, evet. Çünkü o yaşam enerjisi yüksek, işte gülümseyen insanları görünce İzmir'e yerleşmeye karar verdik.
Peki.
Zaten bu süreçten sonra da sizinle yolumuz kesişti. iki bin on sekizde sanıyorum Ege KOBİ'lere üye olduk.
Evet. Evet.
Ege KOBİ'lere üye olduktan sonra da sizinle çalışmaya başladık. Bu süreçte emekli olduktan sonra ben bir süre inşaat ve gayrimenkul sektörü üzerinde çalışmaya başladım. yetmiş sekiz kuşağı olmam sebebiyle biraz daha siyasetin içinde olmak istedim. Dolayısıyla İzmir'in Bayraklı ilçesinde siyaset yapıyorum.
Burada buna geçmeden önce bir şey sormak isterim.
Tabii.
Çok merak ediyorum. Ben hiç devlette çalışmadım. Ben hep özel sektörde çalıştım.
Hmm.
Devletten sonra hem kendi işiniz, o bir özel sektör gibi de düşünebiliriz aslında. Orada çünkü farklı bir dünyada birlikte oluyoruz. Nasıl o?
Şöyle aslında Yüksel Hanım, devlette çalışırken dışarıda babadan ya da aileden gelen bir esnaflık kültürü de var. Yani oradan geliyoruz biz.
Hmm.
Ticarete de çok uzak, uzak değiliz yani. Hani devlet memuru yaparken de, hatta yaparken de bir takım ticari işletmelerin içinde oldum.
Anladım.
Bizzat ailemin çalıştırdığı işlerde bizzat görev de yaptım. Yani boş zamanlarımda orada da çalıştım. Dolayısıyla ticarete uzak değiliz.
Aslında gençlere ne kadar güzel bir mesaj bu, doğru mu?
Tabii ki.
Hani yetişirken, okurken, bir yetkinlik kazanırken yanına bir şey daha koyabilmek, devam etmek insanı bence çok güçlü kılıyor olması olmalı.
Aynen öyle. Ben hayatım boyunca hiç boş kalmadım. Yani. Hani memurken boş zamanlarımda bile çalışarak, bir şeyler üreterek en azından hem aileme, hem kendime, hem ülkeme bir takım şeyler kazandırmak istedim. Bizim kuşağın sanıyorum bir şeyi, sorumluluk bilinci var burada.
E, doğru, doğru.
Yani o sorumluluk bilincini taşıyoruz hala üzerimizde. Dolayısıyla burada işte Ege KOBİ'lerin içinde olurken de, Ege KOBİ'lerle birlikte bir işletme kurarken de, birlikte ortak olduğumuz bir işletmeyi kurarken de aslında bu sorumlulukla hareket ettik biz.
Aslında sorumluluğun verilmesini beklemeden alan bir kuşağız.
Kesinlikle öyle.
Hani şöyle diyoruz ya zaman zaman biz hem geçmişimize karşı kendimizi sorumlu hisseden hem de geleceğimize karşı sorumlu hisseden bir nesiliz. Umarım son örnekleri <laughs> değilizdir diye düşünmek istiyorum.
İnşallah biz de öyle umuyoruz.
<laughs> Yani çünkü biraz daha farklı evriliyor yaşam biçimleri.
Biz de öyle umuyoruz. Evet öyle. Yani Mustafa Kemal'in büyük, büyük lafıdır bu. Yani ileri medeniyet seviyesine ulaşan devletler gibi böyle bir ülkede yaşama azmimizi hiç kaybetmedik biz.
Evet, evet.
Yani o ileri medeniyet seviyesindeki ülkelerden biri olmak Türkiye için çok önemli ve bu ülkenin bir ferdi olarak da burada yaşamak ve çalışmak bizim için ön koşul yani ön koşul. Ben öyle kabul ediyorum.
Evet, evet. Aynen. Çok kabul ediyorum.
Birçok insanın da böyle düşünmesini çok isterim ben. Çok isterim.
Çok, çok doğru.
Dolayısıyla buradan hani tüm gençlere de mesajım bu olur aslında.
Evet.
Yani çalışmak.
Bu şey galiba bu bilinçle siz birçok sivil toplum kuruluşunda aslında etkinsiniz.
Evet.
Ege KOBİDER'de de zaten birlikteyiz, yönetiminde birlikteyiz. Orada farklı çalışmalar yapıyoruz. Onu da detaylandırırız. Galiba o yetişme tarzıyla gelen bir duygu aynı zamanda fayda sağlamak.
Kesinlikle.
Üretmek ve fayda sağlamak şeyi bizlerde daha fazla var sanki.
Kesinlikle. Kesinlikle. Sivil toplum kuruluşlarının bir de başka bir özelliği de var biliyorsunuz. Yani o topluluğu bir arada tutmak, bir arada bir şeyler üretmek, paylaşmak, bunların hepsi çok önemli şeyler.
Evet, tamam. Bir arada tutmanın en önemli şeyi ne sizce?
Bir kere barışçı olacaksınız. Yani önce barışçı olacaksınız ve işbirliği yapma modelleri geliştireceksiniz.
İşbirliği.
Yani burada samimiyeti çok önemli. Yani insanların samimi olması, karşı taraftaki insanın size güvenmesi çok önemli.
Hı hı.
Bunları başaramadığınız sürece zaten işbirliği modeli oluşturamazsınız ve o samimiyeti siz de görmezlerse zaten sizinle birlikte hareket etmez insanlar.
Bu çok önemli bir şey.
Evet, evet. Yani, e, sivil toplum kuruluşlarında şöyleler de var tabii ki. Hani network oluşturmak, sosyalleşme etkisi kuşkusuz var. Ama ben şunu düşünüyorum, bilmiyorum bu konudaki fikriniz ne? Sivil toplum kuruluşlarını daha güçlü kıldığımızda aslında dolaylı olarak topluma bir fayda sağlıyoruz. Toplumsal bir etkisi var. İşte siz kendi memleketinizle ilgili bir derneğin de yönetimindesiniz.
Aynen.
Sadece onları bir arada tutmak değil, aslında bunun topluma, çünkü sonraki nesillere yansıması var. Ben çok önemsiyorum açıkçası bunu.
Doğru söylüyorsunuz Yüksel Hanım. Burada e, bu hemşeri derneklerinin aslında paylaştığı bir şey var. Aslında yaşadığı yerle geldiği yer arasında bir kültür köprüsü oluşturuyor.
Hı hı, doğru.
Bu da çok önemli.
Tabii.
Yani o kültürünü buraya taşırken aslında buradaki kültürü de o, yani buradaki insanlara o kültürü tanıtıyor. Bu da çok önemli. Bu kültür kaynaşmasına sebep oluyor. Dolayısıyla burada insanları bir arada tutmak da orada çok önemli.
Hı hı.
Hani genelde böyle bu tür derneklerde, sosyal kulüplerde ya da bir takım başka yerlerde de, siyasette de var bu. Bir yarışa dönüşüyor. Oysa birlikte hareket ettiğiniz zaman bu yarışa gerek kalmıyor.
Aslında her alanda öyle.
Kalmıyor. Yani böyle bir yarış, işte ben olayım, ben burada olmalıyım yarışından ziyade ben buraya ne verebilirim, ne katabilirim durumu benim için daha önemli.
Hı hı. Aynen, aynen. Daha kıymetli.
O anlamda daha özverili davranabiliyorsunuz. Karşı taraftan daha doğru mesajlar alabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu birliktelik böyle sağlanabiliyor, böyle yürüyor.
Evet. Hem kapsayıcı olmak hem üretmek, dediğiniz gibi birlik, beraberlik ve dayanışma bence özü diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Peki biraz siyaseti konuşalım mı?
Evet, tabii konuşabiliriz. Tabii ki.
Konuşalım.
Tabii, tabii, konuş.
Siz orada çok emek veren de bir kişisiniz. Açıkçası ben şöyle önemsiyorum. Şimdi siyaset deyince birçok kişinin biraz uzak durduğu, hani aman taraf olmayalım da dediği bir noktada siz kendi duruşunuzla orada bir emek veriyorsunuz. Gördüğüm ve bildiğim kadarıyla böyle. Bu konuyu biraz konuşalım mı?
Tabii ki konuşalım. Ya şöyle, biraz önce bahsettiğim konu, hani siyaseten bir yarış içinde olmaktansa bir şeyler üreterek insanları bir arada tutma hedefi olmalı.
Hı hı.
Bir kere öncelikle bu olmalı. Bir de siyaseten şu olmalı. Yani ben bu ülkede ne yapabilirim? Bu ülke için ne yapabilirim çok önemli. Bunu bir yarış haline dönüştürmektense, yani bir de bu görüyorsunuz aslında güncel konumda birçok siyasi partide iç çekişmeler var, bir yarış var.
Evet.
İşte bu burada olmalı, ben burada olmalıyım, öteki burada olmalı gibi. Burada olmak yerine biz birlikte ne yapabiliriz aslında tartışmak ve konuşmak lazım.
Yoksa hani siyaset deyince tabii ki her partinin farklı bir ideolojisi, farklı bir dünya görüşü var. Olacaktır da.
Tabii ki.
Hani bunu koruyarak da birliğin, beraberliğin olabileceğini aslında yaşatıyor olmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi güncel olarak değerlendirelim. Birçok siyasi parti kendi çizgilerini bırakıp bir başka siyasi partiyle birleşebiliyor. Ya da ortak müşterek bir alan yaratıp burada hareket edebiliyor.
Hı hı.
Bu anlamda günlük siyaseti hani günlük çıkarlar üzerine yapmamak gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, kısa
Evet. Burada işte ben söylüyorum, burada sanıyorum açıkça konuşabiliriz. İşte ben bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bayraklı İlçe Örgütü'nde çalışmış, aktif görev almış bir insanım.
Evet.
Ki bunu devlet memuriyetinde sonra yaptım. Hani biraz önce bahsettiğim yetmiş sekiz kuşağının verdiği bir sorumluluk var. O sorumlulukla abi, o bilinç var.
Bilinç var. Orada bir de bilinç var.
Evet. O sorumlulukla ben siyasete girdim ve çok da mutluyum aslında. Yani elbet bir takım negatif tarafları var ama pozitif tarafları da var bunun. Yani gerçekten kendinizi ölçebiliyorsunuz. Ben ne buraya katabilirim, ne yapabilirim buradan, yani bu topluluğun içerisinde neyi başarabiliriz birlikte hareket ederek durumundayız. Hem de bugünkü siyasi konjonktürde insanların Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği yolda ilerleyebilmesi için, insanlarla birlikte bu yolda birlikte hareket edebilmek için ne yapabilirim aslında çok daha fazla konuşmalıyız ve şu anda yaptığımız şey de bu.
Evet. Evet. Yani hani tırnak içinde söyleyeceğim bunu. Siyaset kirli bir alan, siyaset kirletildi falan deniliyor. Hani birçok başta da söyledim ya, kişi uzak durmaya çalışıyor ama doğru kişilerin, güvenilir ve samimi kişilerin, donanımlı kişilerin aslında siyasetin içinde kalması gerekir ki o alan temizlensin diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani
Bu çok katılıyorum buna. Burada doğru kişilerin, samimi, iyi niyetli kişilerin içeride kalması o siyasi partinin aslında gelecekteki yolunu belirleyecektir. Çünkü düzgün insanların boşalttığı yerde başka insanlar, kirli ilişkileri olan insanlar girebiliyor buraya.
evet, evet.
Bu partileri ve aslında toplumu da çürütüyor.
Yıpratıyor. Doğru.
Çürütüyor.
Doğru.
Yani bugün mevcut durumdaki konjonktüre baktığınız zaman toplumda menfaat odaklı bir çalışma var. Yani kişisel menfaat, şahsi çıkarları için çalışan bir sürü grup var.
Evet, maalesef, maalesef.
Birçok partide var bu. Önemli olan bu büyük pencereden bakıp burayı temizleyebilir miyiz? Nasıl temizleyebiliriz? Durumuna gelmektir. Yani bugün biz işte gönüllü insanlar olarak buna çaba gösteriyoruz. Gerçekten çok büyük çaba gösteriyoruz.
Bu konuda çok yolumuz olduğunu düşünüyorum Ahmet Bey. Üzülerek söyleyeceğim ama hani biraz olumsuza doğru gitmekte çok fazla yol kat edildi.
Hmm.
Bunu geriye döndürmek aynı derecede zaman alacak ama şunu hani sizin gibi, kendim için de bunu söyleyebilirim. Bizim gibi inanan ve doğruya inanan, toplumsal ve dünya barışına inanan insanların bunu ben başaracağına umudumu hiç yitirmek istemiyorum.
Yitirmeyin zaten.
Evet, yitirmek istemiyorum.
Yitirmeyin. Sizler de dahil. Burada aslında toplum içerisinde çok düzgün, çok kaliteli, yani idealleri olan insanlar var. Bu insanları tekrar bir araya toparlamak lazım.
Evet, alan açmakla da ilgili.
Tabii tabii.
Bunların önemli bir şeyi alan açmak deyince aslında şöyle, gerek siyasette gerek bütün temsil şeylerinde bana güzel gelmeyen bir fotoğraf var. Bol erkekli.
Hmm.
Bol erkeğin olduğu.
Evet. Evet.
Hani hep kadın olsun değil, ben hep eşitlikten yanayım. En azından eşit olsun. Bana o fotoğraflar çok itici geliyor. Böyle üşenmeyip sayıyorum onları. İşte kaç erkek var, kaç kadın var diye sayıyorum. Oradan bir orana varmaya çalışıyorum ama bütün baktığınız bu tür toplumlarda, iş dünyasında da böyle, siyasette de böyle.
Sadece tarımda kadınlar galiba fazla.
O da emekçi, emekçi kadın.
Bunun da evet, yani umarım bir gün böyle daha eşit, daha demokratik, daha barışçıl bir dünyada sizin gibi kişilerin verdiği emekle yaşamak mümkün olur diye düşünmek istiyorum.
Yüksel Hanım, bu ummakla olmuyor. Çalışmak lazım.
Çalışıyoruz, çalışıyoruz.
Şöyle, kadınların biraz pasif kaldığını aslında görüyoruz biz.
Doğru.
Bu, ama bu bizim hani İslamiyet'in getirdiği bir gelenek de var burada. Yani ataerkil bir toplum var. Anadolu'da
Özellikle yapılan bir durum da var tabii ki.
tabii tabii özellikle yapılan bir durum da var ama burada kadınların da bir mücadele azmi gerekiyor.
Yani işte. Evet, evet.
Yani burada bir takım işte etkin kuruluşlar var. Çok etkin çalışıyorlar aslında. Bence yetersiz. Daha fazla olmalı. Ben hep söylüyorum, ben kadınları destekliyorum.
Evet, söylüyorsunuz, doğru.
Yani kadınları destekliyorum çünkü kadın
Çünkü onların desteklenmesi gerekiyor zaten. Hani e, koşullar daha çok erkekler için uygun olduğu için.
hayır. Evet. Evet. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi bugün artık yüzde elli yüzde elli konumuna getirdi.
Hı hı, hı hı.
Yani cinsiyet eşitliği konumuna getirdi. Umuyorum bu diğer partilere de sirayet eder ve umuyorum kadınlar buradan daha da fazla güç alarak kendilerini her türlü alanda, her alanda, iş alanında, siyaset alanında, sosyal hayat alanında daha ön plana çıkmayı hedefler ve bu konudaki çalışmaları da desteklemek gerekiyor.
Evet. Bu konuda zaten hani Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı bir nokta var. O noktadan hareket ettiğimizde bile birçok gelişmiş ülkenin önünde olan haklarla yola çıktık. Ama şu anda onların çok gerisindeyiz.
Maalesef.
Unutmamamız gereken bence nokta orası. Bize verilen haklar, mücadeleyle alınmış haklara hep birlikte sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum.
Aynen öyle. Ve Cumhuriyet tarihini gerçekten iyi incelemek lazım.
Evet.
Yani nereden nereye geldiğimizi gerçekten incelemek lazım.
Evet.
Yani kadın açısından, çocuk açısından, işte eğitim açısından.
Aynen. Biz bunu çok konuşuruz Ahmet Bey. Burası çok, bence çok konuşalım bunu.
Tabii tabii. Çok uzun şey. Evet, çok uzun, çok uzun şey. Evet, evet.
Gerçekten kadın haklarını konuşalım. Kadının siyasetteki seçme seçilme özgürlüğünü konuşalım. Bugün geldiği noktayı konuşalım. Çok konu var. Çok teşekkür ediyorum bugünkü sohbetimiz için.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Beni konuk ettiğin için mutluluk duydum, onur duydum.
Geldiğiniz için çok keyifliydi. Çok teşekkürler.
Aynı zamanda çok da heyecanlıyım yani bir, bir, bir yayına katılıyorum ya, heyecanlıyım.
Yok, hiç öyle yansımadı. Çok güzel. Biz bize sohbet ettik. Çünkü öyle dedik.
Çok iyi olmuş.
Gel konuşalım dedik. Sağ olsun Ahmet Küçük geldi, konuştuk. Dostça, sıcacık, samimi sohbet ettik. Umarız sizler de keyif almışsınızdır. Başka bir programda, başka bir konuğumla görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.